Çöpçüler Kralı başta olmak üzere birçok Yeşilçam filminde rol alan yan oyunculardan Ali İnce yaşamını yitirdi. 62 yaşındaki oyuncu bugün İstanbul'da son yolculuğuna uğurlanacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çöpçüler Kralı filminde Ayşen Gruda'nın boyacılık yapan kardeşini canlandıran ve aynı zamanda pek çok filmde set amirliği görevini yapan Ali İnce hayatını kaybetti. Medyaradar'da yer alan habere göre, 62 yaşında hayatını kaybeden başarılı oyuncu, bugün Fatih Camii'nde kılınacak öğle namazının ardından toprağa verilecek. Usta oyuncumuz Ali İnce kimdir? Ali İnce, 1 Ocak 1959'da dünyaya geldi. Hababam Sınıfı Tatilde, Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor ve Hababam Sınıfı Güle Güle filmlerinde de rol alan İnci, Ortadirek Şaban filminde, Karate Yapan Kişi, 1984 yapımı Zavallılar filminde, Kumarbaz, 1987 yapımı Yaprak Dökümü dizisinde, Hasan karakteri ve son olarak 1999 yılında Veliler Serdarı filminde, Çoban karakterlerini canlandırdı. Usta oyuncumuza Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.